Merhaba arkadaşlar, Game Maker Studio 2 eğitimimize başlıyoruz. Eğitim hem slide olacak hem de görsellerle pekiştirilecek. Yani ne demek istiyorum? Bir yandan buradan slide izleyeceğiz, bir yandan da buradan nasıl yapıldığını size göstereceğim. Yani aslında bu bir nevi kitap gibi bir şey olacak. Yani isterseniz slaytları böyle hemen video sonunda tık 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 fotoğrafını çekip arada tekrar etmelik bakabileceksiniz. Şimdi gelelim slaytımıza. Bu bir giriş videosu olacak. Yani burada pek bir şey anlatmayacağım. Bakalım neler olacakmış. Okuyalım. Bu kursu kimler kullanabilir? Bir oyun tasarlamak isteyen ama nereden başlayacağını bilmeyen kişiler bu kursu kullanabilir. Daha önce hiçbir oyun geliştirme programı bilmeyen, bir satır bile kod yazmayan kişiler bunu kullanabilir. Ama yazdıysanız, biliyorsanız da kullanabilirsiniz. Ama biz hiç bilmeyenlere yönelik anlatacağız. Yani okuma yazma bilmeniz yeterli ve Game Maker Studio 2 programını ve onu kaldıracak bir bilgisayar olması gerekiyor. Yani ortalama bir bilgisayar yeterli diyebilirim. Çünkü ben bunu daha 10 yıl önce falan da kullanıyordum bilgisayar, yani çok çok dandikken. Yani o yüzden siz de ortalama bir bilgisayarınız varsa kullanabilirsiniz. Zaten programı yükleyince anlarsınız. İki boyutlu şeyler yapacağımız için fazla bir kasma olmayacak. Peki bu paralı bir ücret, paralı bir program biliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. 30 günlük deneme sürümü var. Bazıları işte o deneme sürümünü sürekli sürekli alıp alıp duruyor, alıp alıp duruyor. Abisinin yerini alıyor, ablasının yerini alıyor. Böyle böyle kullananlar var. Ben satın aldım mı? Aldım. İndirimdeyken aldım. Ben öyle kullanıyorum çünkü biraz programın hakkını vermek istiyorum. Anlatabildim mi? Neyse, konumuz şu. Ama siz bir defalık alıp da kullanabilirsiniz. 30 gün bize yeter zaten. Şimdi devam edelim. Ben yapabiliyorsam sen de yapabilirsin. Oyun geliştirmek karmaşık gibi gelebilir. Hatta göze korkutucu gelebilir. Bu eğitim serimizde temiz ve basit bir şekilde anlatıp aslında hiç de korkutucu olmadığını size kanıtlayacağım. Eğitim size ne kazandıracak? Eğitim öncelikle size bir programcı gibi düşünmeyi öğreneceksiniz. Yani programcı gibi düşünmeye başlayacaksınız. Yani böyle aynı zamanda yine eskisi gibi Adventure Game Studio'da ne yapıyorduk hani? Adventure Game Studio'da Adventure oyunlarını yapmayı öğrenebildik değil mi? Ama yani 150 tane kod bildik sadece. Ama bilmesek de yapabiliyorduk değil mi? Evet, hani bilsen de, kodları ezberlesen de, ezberlemesen de sen bunu yapabileceksin. Sıkıntı etme. Game Maker Studio 2'yi bir uzman gibi kullanabileceksin. Abi. Önemli olan şu Game Maker'ın arayüzü. Adventure Game Studio'da nasıl mesela uzman gibi kullandık artık arayüzünü. Arayüz bizden soruldu. Bunda da öyle yani arayüz önemli. Ve kendi oyunlarınızı kodlamaya öğreneceksiniz. Zaten amacımız o.
Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle normalde slide sayfa sayfa slide'ı okuyacağız. Sonra gideceğiz buradan yapacağız. Ama bu giriş videosu olduğu için orada hiçbir şey anlatmadım neredeyse. Şimdi ufak bir giriş videosu yapalım. Programımızı açtığımızda karşımıza böyle bir şey çıkacak. Biz yeni bir proje açmak için buna, eski projemizi açmak için buna veya buradan tıkladıklarımıza tıklayabiliriz. Burada bak şeyimiz var. Demolar var, eğitim var, market var. Bunlar şu anda bizi ilgilendirmiyor. İsterseniz önce bir new diyelim. Sürükle bırak var, Game Maker dili var. Biz Game Maker dilini kullanacağız. Sürükle bırak da ayrı bir dünya. Buna da sonra girmeyi düşünüyorum. Scratch mıydı böyle kedi pençesi program var ya. Onun türünde bir şey gibi gibi gibi. Ama biz bunu kullanacağız. Size söylüyorum, Game Maker dili bundan daha kolay. Bu biraz daha böyle amele işi gibi. Anlatabiliyor muyum? Sürükle koy, sürükle koy, sürükle koy, sürükle koy. Biraz daha böyle bir uğraştırıyor. Bunu bilirsiniz, temiz oluyor, güzel oluyor, aklınızda kalıyor. Ama bunu da öğreneceğiz, sıkıntı etmeyin. Bazen sürükle bırakla yapacağız oyunlarımızı. Ama şimdilik biz Game Maker dilini öğreneceğiz. Game Maker diline tıklıyoruz. Game Maker'ın diline tıkladığımız zaman karşımıza böyle bir şey gelecek. Burada benim önceden oluşturduklarım. Aslında ben kullanıcı değiştirdim. Çok fazla oluşturduğum var. Burada pek oluşturmamışım. Burada hani projemizin ismini yazacağız. Yani klasörünü oluşturacak, içine bir sürü bir şey açacak. Tamam. O bizi ilgilendirmiyor. Biz şu anda sadece isim yazacağız. Buraya isim yazıyoruz. Ne yazalım? U2 yazdım ya. U1 yazalım. Tam YouTube eğitimi olduğu için U1 yazalım. Kaydet diyelim. Şimdi o bekliyoruz, açacak. Evet, böyle bir şey çıktı karşımıza. O bu ne böyle bulanık bulanık bilmem ne filan. Kafamız karıştı mı? Hayır, karışmadı. Burası boş bir ekran. Burası da bizim kaynak ağacımız. Çoğu şeyi burada yapacağız. Şimdi siz burayı böyle görünce bir kafanız karışmış olabilir, bir paniklemiş olabilirsiniz. Ama sıkıntı yapmayın. Bunlar aslında basit şeyler. Burada objelerimiz olacak, sprite'lerimiz olacak, odalarımız olacak. Burada birçok şeyi genelde burada halledeceğiz. Sıkıntı etmeyin. Buraya anlatacağım. Mesela bir sonraki videoda sprite nasıl yüklenir, sprite nasıl yapılır onu anlatacağım. Bir sonraki şeyde ne var? Şurada şöyle bir çizgi var. Görüyor musun? Bak buna basıyorum. Bu kısım ise bize hatalarımızı gösterecek. Hani program açıldığında neler olduğunu gösterecek.
Neden işte o tür şeyler. Bu şimdi anlatamıyorum. Açınca göstereceğim. Hani hatalarımızı genelde buradan bakıyoruz. Hatamız şu satırda bir hata var diyor mesela. Gidip o satıra bakıyoruz, rahat oluyor. Şunu da böyle kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Veya bunu alıp taşıyabilirsiniz böyle. Ama tavsiye etmiyorum. Burası güzel. Ondan sonra bir tane daha bir şey var. Game Options'a girin. Tamam mı? Main'e girin. Karşınıza böyle bir şey gelecek. Şunu 60 yapın. Yani 30 yapabilirsiniz ama yani bence 60 yapın. Bu başlangıçta 60 olduğuna emin olun yani bunun. Bir de bakın şurada projenin başlama saati. Bak bu da ne zaman projene başladığını buradan görebilirsin. Bir de şöyle bir şey var. Bu program, bu projeyi ne kadar süre yaptın? Mesela sen yaptın yaptın merak ediyorsun ya ben bu projeye ne kadar zaman harcadım? O zaman da buradaki dakikaya bakabilirsin. Tamam. Şimdilik bu giriş videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.